Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir expilaton Valorant videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni harita Lotus hakkında konuşacağız. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle yeni haritamızın kod adının jam ve yeni mekaniğinin olması dışında bir şeyini bilmiyorduk. Ee, ancak bu haftanın başından beri yayınlanan sinematiklerle ayrıca dün yayınlanan harita teaserıyla her şeyi öğrenmiş olduk harita hakkında. Yeni haritamızın ismi Lotus bu arada. İçerisinde üç site bulunduruyormuş. Aslında bu üç site olayı da bir sonraki rekabete dayalı modundan çıkarılacak haritanın Haven olduğu anlamına da geliyor. Çünkü üç site'lı iki tane map'i aynı anda harita havuzunda tutmak birazcık e, riskli gibi. Hani ben, ben öyle düşünüyorum ya da. Bu arada teaser'da haritanın yeni mekaniğini de gösterdiler. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Ee, bir kapı var. Ee, tuşuna bastığınız anda dönmeye başlıyor ve tam üç yüz altmış dönüyor mu bunu göstermiyorlardı. O yüzden tam olarak bilmiyoruz ama e, öğrenirsek zaten size Twitter'dan bildirmiş olurum bile. Twitter'da şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Yeni gelişmeler için takip edebilirsiniz. Şu anda Brimstone'un atladığı yeri de görüyorsunuz ayrıca. Böyle bir mekanik var haritada. E, muhtemelen aşağıdan yukarıya çıkılmıyor ama yukarıdan aşağı çıkılıyor. Ee, ayrıca kırılabilir kapılar var. Hatta şu an bir daha ekrana koymuşumdur onu. Kapı kırılma mekaniğinin e, zaten o haritanın işte yeni gelecek haritada böyle bir özellik var falan. Kapı kırılma sesleri vesaire vardı. Muhtemelen o da onun. Ee, onun dışında söyleyebileceğim Valorant'a yenilik gerekiyordu. Gerçekten getirmişler. Ben bu haritadan gayet memnunum. Uzaktan görünüşüyle hani haritayı daha oynamadım. Oynayacağız zaten yayınlarda, YouTube videolarında. Şimdilik kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki video direkt bugün üç tane dört tane video yayınlayacağım. Split Rework'ünü inceleyeceğiz vesaire. Ayrıca sonunda Astra'nın böyle sağlam bir sinematiğini görmek aşırı hoşuma gitti. <laughs> Yani onu da söyleyeyim kapatmadan. Hoşçakalın.
Şahtan at.